Evet, son maçla başlayalım.
Vamos a hablar último partido.
Önemli bir galibiyetti. Kendisi de sonradan girip galibiyet golünü kaydetti.
Fue en un par de victoria muy importante y viniste después en segundo tiempo y ganamos.
Neler söyleyecek son maç hakkında?
¿Qué piensas último partido?
Sí, lo más importante es conseguimos que eran los tres puntos. Teníamos que ganar, es un juego muy importante porque ahora es una fase que necesitamos mucho más de puntos y vamos a hacer todo para ganar siempre.
Önemli olan 3 puanla başlıyor ve devam ediyor olmaktı. Bunu başardık. Bundan sonraki maçlarda da bu şekilde devam etmek istiyoruz. Bizim için daha iyi olacaktır bir sonraki maçlar.
Devre arasında takıma katıldı. Şu ana kadarki alışma sürecini nasıl görüyor?
Viniste un parte del transfer y cómo estás acostumbrado aquí? ¿Qué piensas que pasó aquí?
Sí, la adaptación está corriendo muy bien. Las personas del club me recibieron muy bien. Es un gran club que me está gustando. Yo quiero mucho rodar al club, a salir de esa posición. Es para eso que ha venido aquí y seguramente vamos a conseguir porque tiene todas las condiciones para nosotros jugadores hacernos todo de bien.
Adaptasyon süreci çok güzel geçti. Benim de alışma sürecim güzeldi. Takıma adapte olma anlamında bir sıkıntı yaşamadım. Bundan sonra da böyle devam edeceğini düşünüyorum. Çok büyük bir kulüp burası. Bundan dolayı eminim ki bu şekilde devam edeceğizdir.
Kendisi geldiğinde Tamer Tuna teknik direktörü, sonrasında Mustafa Er geldi takımın başına.
Cuando viniste aquí había Tamer Tuna y después Mustafa Er vino y cambia entrenadores.
Bir hoca değişikliği oldu. Kendisini tek forvette mi daha rahat hissediyor yoksa çift forvette göremedik henüz.
¿Piensas más cómodo solo o delantero uno o doble?
Sahada en verimli olduğu yer neresi?
Yo estoy aquí para trabajar. Lo que cualquier entrenador me manda a hacer, yo voy a hacer. Yo anteriormente ya jugué con dos, ya jugué solo. Es normal, lo que el entrenador me manda a hacer, yo voy a hacer para todo, para lo mejor del equipo. Es para eso que estoy aquí.
Tabii ki ben buraya geliş sebebim <clears throat> Bursaspor'a katkı sağlamak, çalışmak, elimden gelenin en iyisini vermek. Teknik direktör beni hangi mevkide, hangi pozisyonda görürse, bir tek forvet veya çift forvet hangisine uygun görürse o mevkide elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim. Benim işim bu.
Kaç gol atmayı hedefliyor bu sezon?
¿Cuántos goles quieres hacer este sezon?
Lo máximo posible.
<clears throat> Olabildiğince çok.
Quiero máximo posible. Si me pudiese hacer todos los juegos uno o dos goles, claro, es para eso que trabajo. Y ganar, obviamente, más. Pienso en primero ganar, después, si posible, con goles.
Tabii ki olabildiğince çok gol atmak amacım. Her maç bir gol, iki gol attığım zaman tabii ki bu olumlu yansıyor olacak rakamlara da. Ama birinci önceliğim tabii ki takımın kazanıyor olmasıdır.
Ligde kalma anlamında motivasyonu nasıl oyuncuların?
Quedamos en este liga motivación que piensas que quedaremos en este lig.
Sí, vamos a hacer todo para quedar en esta liga y todos los jugadores están muy motivados, los entrenadores, los adeptos, estamos muy confiantes que vamos a conseguir y vamos a trabajar para que se pueda conseguir.
Tabii ki bu ligde kalacağız. Bunun için buna ihtiyacımız olan motivasyona sahibiz. Teknik direktörlerimiz, oyuncularımız, hepimiz bu anlamda birbirimize güveniyoruz ve bu anlamda motiveyiz tamamen.
Kendisi uzun yıllar Portekiz'de forma giydi. Bu akşam da Türkiye-Portekiz karşılaşması var.
Jugaste en Portugal muchos años, hoy Turquía y Portugal Internacional, ¿qué quieres decir?
Bir şey söylemek ister mi Dünya Kupası elemesi?
Seguramente va a ser un juego muy bueno porque es una fase muy difícil porque todas las dos equipos quieren pasar. Mas por mí, Portugal es mi país.
Tabii ki çok zorlu bir maç olacak çünkü her takım burada bir sonraki tura geçmek için çabalıyor, ellerinden geleni yapıyorlar. Ama benim için Portekiz tabii ki.
Son olarak taraftar için neler söylemek ister?
¿Qué última pregunta que quieres decir sobre los fans?
Son maçta müthiş bir atmosfer vardı.
Había una atmósfera increíble en el equipo y quedar en este league.
Ligde kalma anlamında taraftara ne kadar bir görev düşüyor?
Los fans son de otro mundo, de otro mundo.
¿Qué piensas? Taraftarlar ayrı bir dünya. Kesinlikle Bursaspor taraftarı ayrı bir dünya.
Hay una atmósfera muy buena, muy buena que nos motiva y que nos da mucha fuerza en campo. Yo siento la fuerza que nos dan, la energía buena que quieren que nosotros jugamos bien y eso es muy fantástico.
İnanılmaz bir itici güçleri var bizim üzerimizde. Saha içerisinde oynadığımız süre içerisinde bizi motive etme anlamında <clears throat> çok etkililer. Bunu kesinlikle çok güçlü bir şekilde hissediyoruz ve kazanma anlamında da bize çok yardımcı oluyorlar.
Keçiören maçında da gol bekliyoruz.
Esperamos gol próximo partido.
Tamam, <laughs> teşekkürler.
Quiere preguntar?
Kendisini bol bol basketbol maçlarında görüyoruz.
Vemos que estás en partido de básquetbol siempre.
Portekiz'de daha önce böyle ortamda bulundun mu, son ortamını nasıl değerlendiriyorsun?
En Portugal había atmósfera así o cómo estabas?
No, aquí mejor, en atmósfera muy diferente, en básquetbol, en fútbol, es una mentalidad diferente. Mas a mí me gusta básquet y como Bursaspor es muy bueno en básquet también, tengo que aprovechar también para divertir y mirar buenos juegos de básquet.
Tabii ki buradaki atmosfer basketbol ve futbol anlamında da kesinlikle daha farklı. Özellikle basketbol çok daha farklı bir atmosfere sahip. Ben de tabii ki elimden geldiğince desteklemeye çalışacağım. Olabildiğince maçlara gitmeye çalışıyorum tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Muchas gracias.
Teşekkürler.